A K P, P K K ile işbirliği halindedir. A K P düşmanla aynı kareye girmiş, aynı pisliğe bulaşmış, aynı çamura saplanmış ve aynı kirli hedefe yönelmiştir. Abartısız söylemek isterim ki hükümet çıldırmış, aklını oynatmıştır. İmralı canisi stratejik ortak mertebesine çıkarılmış, yattığı hücresinin şartları hevesle iyileştirilmiştir. Artık itinayla, özenle bakılan şehitlerimizin kemiklerini sızlatma pahasına bir dediği iki edilmeyen azılı bir terörist karşımızdadır. Ne var ki bir caninin bebekleri katleden bir insanlık suçlusunun bu seviyelere gelmesi A K P için utançtır, yüz karasıdır ve asla peşini bırakmayacak günahtır. Şimdi soruyorum sizlere. Şimdi soruyorum sizlere. P K K ile yürütülen pazarlıkları doğru, ahlaki ve insani buluyor musunuz? A K P'nin P K K'ya teslim olmasını, arkası arkasına tavizler vermesini kabul ediyor musunuz? İmralı canisinin serbest kalmasını, P K K'nın dağdan inip siyasete dahil olmasını, şehitlerimizin kanının yerde kalmasını Allah için söyleyin, meşru ve makul görüyor musunuz? Vicdanlarına inandım, tercihlerine saygı duydum. A K P'ye oy veren muhterem kardeşlerim, alenileşmiş kepazeliklere nasıl rıza göstereceklerdir? Umut diyerek destek verdikleri partilerinin, bölücülerin oyuncağı, küresel kanlı projelerin uşağı olmasını nasıl işlerine sindireceklerdir? A K P'ye bir nedenle destek vermiş kardeşlerim, Başbakanın bir sebeple arkasında durmuş saygıdeğer Konyalı hemşerilerim, sizleri anlıyorum. Ancak vatan elden gidiyor, farkında mısın?
Dik durmakla övünen, gerçekte başı yerden kalkmayan başbakanın herkesle hasım hale gelen bu siyaset ayıbının Türk milletini korku kapanına kıstırdığını, insanımızı birbirine düşürdüğünü görüyor musunuz? P K K doymak bilmeyen iştahıyla Türkiye'yi istiyor. İnsanımızı ve toprağımızı ayırmayı amaçlıyor. Fark ediyor musunuz? P K K tehdit ediyor, hakaretleri sıralıyor, gözdağı veriyor. Ama A K P'nin felç halini, dilini yutmuş gibi durmasını, tencere tava havasına dalmasını olağan karşılıyor musunuz? Eminim ki bugüne kadar A K P'ye oy vermiş vatandaşlarım olanlardan rahatsızdır. Başka türlüsü zaten akli, vicdani ve İslami ölçülere sığmayacak, sığamayacaktır.